İçim buruk, dalardım alnının aklığına, saçlarına, gözlerine titrerdim. Bir papatyanın kocaman beyazlığında. Ey oğul, bakışını derininde kavuşmak demiştin. Sığınmıştın göğsümün sıcaklığına, hasrete inat. Şimdi suretinin üstünde yolunu bulamaz oldu gözlerim. Sen o bahar güldüğün gibi gülmeyeceksin. O bahara hiç dönmeyeceksin. Yüzünün sıcaklığı yaksa da şimdi içimi, kırılan sevinçlerine, çocuksu susuşlarına ağlıyorum, harelenen sularda. Ah oğul ah! Yüreğimde paralanan bulutların nasıl dağlara çöktüğünü, hangi vadi söyler ağıdımı, hangi dağ kabul eder sesimi, hangi kaval özlemlerime ses, hangi saz özlemlerime yürek olmak ister? Hasretini durduramıyor içimin ırmakları. Hangi seherde, hangi yele sorayım seni? Yüreğimde hep sakladığım kardelen çiçeğim.